Gts35 uygulamalarına geçtik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi koltuğumuz yağlıydı ve Gts35 sonucu gelen şekil. Şu anda bir de tavanda deneyeceğiz. Tavanı görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi toz yok. Birebir uygulayacağız. Arkadaşım şunu tutar mısınız? Yağ, kiri, lekeyi tanımayan Gts35. Fırında, aspiratörde, ocakta, her şeyde gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir ürün. Halıda, koltukta, döşemede, tülde, perdede, araç motorunda, araç jantında.
Makro güç mü bu?
Makro güç.
Heh, biliyorum onu.
Evet arkadaşlar. Bizde laf yok, icraat var. Almak isteyen arkadaşların gözleri önünde birebir deneyip uygulayıp ürün satışı yapıyoruz. Aydın merkezde yerimiz. Aydın'ın ve tüm ilçelerine araçla sevkiyatımız bulunmaktadır. Saygılar.